Holaaa selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından ilk defa vlog çekiyorum desem. <laughs> Neyse. Geçen sefer hatırlıyorsanız Ali Fuat Cebesoy'dayken KYK yurdu odası vlogunu çekmiştik. Bugün ise Kocaeli'de bulunan Gazi Süleyman Paşa KYK yurdunun yurt oda vlogunu çekeceğim. Kaldığım yeri sizlerden bahsetmeye çalışacağım. Artılarını eksilerini. Hem Ali Fuat'takini izledikten sonra şuraya bir yere sağa mı sola mı artık hangisi. Oraya kart bırakacağım. Oradan izleyip sonra buradaki kıyaslamalar yapabilirsiniz. Şu anda Ali Fuat'ta değilim. Ne değişiklikler oldu, nasıl değişiklikler olduğu için bilmiyorum. Ama buradakini güncel olarak size göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım oda videosu başlasın. Şimdi kapıdan içeri girdik. Hop, kapıyı örttük. Direkt kapıdan içeri girdikten sonra bizi böyle bir dolap karşılıyor. Gördüğünüz gibi 4 tane dolap var. Bir numara benim dolabım. Bavulumu buraya koyma sebebim ise ben şu anda misafir öğrenci olduğum için geçiş yapabilirim diye başka odada ve o yüzden duruyor. Dolabı açınca gördüğünüz gibi raflar var. Ben de askılık olmadığı için direkt böyle dürdüm koydum. Aşağıda ayakkabılık, çorap falan var. Şurada bir aynamız var. Altında havluluk olabilecek askılık, havluluk asabileceğiniz askılıklar var. Üst tarafta bavullar koydu diğer arkadaşlarım. Şu anda hiçbiri yok, o yüzden hemen bu videoyu rahatça çekmek istiyorum. Işığı yakalım şuradan. Şimdi sağ tarafa döndüğümüz zaman ise böyle aynalı bir koridor tarzı bir yer karşılıyor bizi. Sol taraftaki tuvalet, sağ taraftaki banyo. Hemen oraları da göstereyim kısaca. Sonrasında lavaboyu göstereceğim. Işıklar yaktık gördüğünüz gibi. Hop. Şurada bir başlık var, duş başlığı. Musluk. Normalde arkada şey yoktu. Şuraya hemen bir tane şey astık arkadaşlar. Bir tanesi aldı. Onu askılık astık. Banyomuz böyle. Burada bir tane aynamız var. Hemen banyodan çıktıktan sonra küçük bir dolap. Aslında küçük değil, bayağı bir şeylik ama bence buraya raf yapmaları daha güzel olabilirmiş diye düşünüyorum. Buraya arkadaşın diş fırçası falan var. Benimki dolabımda, ben onu koymuyorum buraya. Aşağı tarafta ise yine bir boşluk var. İşte deterjan, ne bileyim havlu kağıt, tuvalet kağıdı. Bunları koyabileceğimiz arkadaşımız buraya koymuş. Biz burayı kullanmıyoruz, ne yalan söyleyeyim. Musluğumuz var. Tuvalete geçelim hemen. Tuvalette de direkt bir tane klozetimiz var. Böyle. Yani tuvaletin nesini göstereyim değil mi? <laughs> Şimdi geçelim çalışma odalarına. Buradan içeri doğru geçtikçe uzunlamasına bir hol tarzında çalışma odamız var. Diğer odada biliyorsunuz ikiye ayrılıyordu. Burada düz yapmışlar. Burada sol tarafta küçük mini buzdolabı var. Gördüğünüz gibi öğrenci buzdolabı olunca normal. <laughs> Şurası benim çalışma masam. Bir numara bana ait. Şu anda arkadaşınkini kullanıyorum. Demin biraz önce başka bir şeyin şarjını, telefonu şarj ediyordum. İkisi aynı anda olsun diye onunkine taktım. 1, 2, 3, 4 var. Ayrıca masaların şurada bir tane çekmece tarzında şeyler var burada.
Kullanışlı. Diğer tarafta bundan yoktu. Bence bu masa tarzı diğerinden daha bir tık iyi, bir tık kötü. Niye diyeceksiniz? İyi çünkü diğer tarafta masalar kapalı değil. Yani ne yaptığını falan görüyorduk. O yönden kötü, iyi. Ama bir yandan da kötü, masa biraz daha diğerine göre küçük. Artı bir de masanın böyle çekmecesi falan var. Diğerinde yoktu bildiğiniz üzere. Neyse şimdi buradan direkt ileri doğru arama attıkça bizim katımız şansımıza iyi. -1'deyim ama hiç -1 havası vermiyor. Çünkü kod farkından dolayı. Gördüğünüz gibi Kocaeli Üniversitesi'nin camisi. Özel yurt. Bayağı gördüğünüz gibi bence yüksek bir derinliği var ve manzaramız böyle. Birinci pencerem bu tarafa bakıyor. Diğer penceremiz de diğer oda. Buradaki hoşuma giden şeylerden birisi ise yine söyleyeyim. Burada bir sineklik var mesela, çok güzel. Bu Ali Fuat'ta yoktu. Burada olması çok güzel. Üstten ya da normal cam açtığımız zaman içeri böcek sinek girmiyor. O yönden iyi. Şimdi havalansın diye açık bıraktım. Şimdi gelelim asıl yere, yatak odamıza. Bir numara bana ait demiştim. Burası benim yerim. Gördüğünüz gibi her yerde bir tane dolap var başucunda. Ama şöyle bir şey var. Bende priz olmadığı için benim prizim şurada ve ben bu prizi kullanamıyorum. Çok saçma bir şekilde. O yüzden ben genelde şarjımı kendi yerimde yapıyorum. Ara kablosu almadığım için hiç böyle bir şey başıma gelmemişti çünkü öncesinde. O yüzden öyle kaldı. Dolaplarda önceki klasik dolaplar gösterdiğim gibi böyle ufak içine bir şey koyabileceğiniz şeyler. Şimdi diğer arkadaşlarınki de burada, diğer arkadaşların yatakları da böyle. Onlarınkini çok göstermek <laughs> istemiyorum mesela olduğu için. Dediğim gibi bu çok saçma. Onlar da şurada priz var ama bende yok. Çok saçma bir şekilde ben o prizi kullanamıyorum. Ama bir yandan artısı var. Burada yaşamanın, burada kalmanın. Hem kalorifere yakın hem cama yakın böyle. Sıcağı soğuğu aynı zamanda ışığı alıyor. Sıcağı, yani üşüme konusunda hiç sıkıntı çekmedim şu anda. Biraz bakayım. Yani şu anda hava normal derecede diyebilirim. Sonbaharda geldi bildiğiniz üzere. Yakın zamanda bir 15-20 gün içinde kar yağar diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere tabii yatakların altında da kullanabileceğiniz alanlar var. Burada istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz diyorum. Ve hemen son konuşmamı yapmak için geçiyorum. Yani odamız bu şekilde. İmkanlara gelecek olursak buranın artısı bence fakülteye yakın olduğu için otobüse para vermiyorum. Direkt o 5-6 dakika içinde kampüsün içinde olabiliyorum. Benim fakültem de tam ortada olduğu için, kampüsün içinde ortasında olduğu için 7-8 dakikada ben kampüsüme varabiliyorum yürüyerek. O yönden güzel. Eksisi ise çok yokuşu var, böyle acayip yokuşu var gördüğünüz gibi camdan gösterdim size. O yokuş çıkmak insanı yoruyor. O yüzden biraz sıkıntılı diyebilirim. Yemekhanesi diğer yemekhane Ali Fuat'a göre Bir tık daha geniş ve büyük. Ama şöyle bir sorun var. Yemekhaneye indiğiniz zaman telefonlar çekmiyor. Eksi 4'te olduğu için. Aşağı iniyorsanız iletişimi kesmek zorunda kalıyorsunuz dış hatlarla, dış dünyaya. Onun eksi öyle. Spor salonu falan görmedim. Spor salonu falan yok. Gerçi Ali Fuat'ta da yoktu. Bahçesi iyi. Bir de toplanma alanı var. Avlu tarzında. Öyle yani. Bakalım. Çamaşırhanesi falan var. Onları gösterir miyim bilmiyorum ama onun dışında mescit her zamanki gibi var. Oyun alanları falan yok galiba. Çalışma odaları var. Oraya ama hiç gitmedim. Gidersem göstereceğim. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hadi diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.